Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosu. Çok mutluyuz arkadaşlar. Çok mutluyuz, kanalımızın ilk videosu bugün. Yanımda kuzenim var. Ee, oyla birlikte bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu. İnşallah güzel bir like gelir. Abone de atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi ilk maçımıza başlayalım. Kuzenim de gelsin. Bekliyoruz onu. Ha, dur. Arkadaşlar, isteyenler arkadaşlık isteği atabilir. Videoyu durdurup yaparsınız. Arkadaşlar, kuzenimin de profiline bakın. Ona da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Durdurup bunu da atarsınız isterseniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, karşıya sıkıntılı karakterler geldi. Takım arkadaşımız oynamıyor arkadaşlar. Kasarsa çok şey yapmayın. Misafirlikteyiz. Çok kasarsa kusura bakmayın yani. Arkadaşlar, başka hangi oyunu oynayayım? Yorumlarda belirtirsiniz. Roblox'u da açmayı başardık biz. Ee, Roblox'u da oynayabiliriz. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar çok sıkıntılı. Aha, Edgar atladı. Arkadaşlar, yeni uyandık. Sabah köründe size video çekmek için. Ama kana, ama ilk video olduğu için çok heyecanlıydım. O yüzden sabah köründe uyandım. Arkadaşlar, Edgar atladı bizim üstümüze. Ya kuzen gelsene be. Bismillah. Arkadaşlar, yani bazen kuzenimle de çekmeyebilirim. Şu an misafirlikteyiz, o yüzden kuzenimle çekiyorum. Hadi size güveniyorum.
Arkadaşlar hafta sonları da çekeriz, sıkıntı yok. Karnelerinizi yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar yenileceğiz ilk maçtan. İlk maçtan yenilmeyek. İlk maçtan lütfen yenilmeyek. Aa, yenildik ilk maçtan delireceğim. İlk maçtan yenildik. Boş ver. İlk maçtan yenilmek bir şey ifade etmiyor. Ne seçelim? iki ve iki. Hmm, dur haritaya bakayım. Tamam. Hadi.
Ja, wahrscheinlich ja, aber
Arkadaşlar neden bu kadar çok Dynamike oynadığımı sorarsanız, arkadaşlar Dynamike'ımı elli yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar inşallah her gün video atacağız. Allah nasip ederse. Golünü çaldı. Lan İnsan niye Spike iki Spike'la Darryl'in üstüne attı? Bu maç çok basitti. iki saniyede yendik. Arkadaşlar videomuz kaç dakika sürebilir onu çok emin değiliz. Arkadaşlar bugün bir de arkadaşlar Adar yine yapsana. Bakın bir şey gösterelim bilmeyenler için. Bilmeyenler için gösterelim. Bakın buraya bastığınızda evet deyip yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Knockout'ımızı seçelim. Bakın bunda da oluyor. Fang evet. Zor iş. Ben Fang'i seçmeyeceğim. Adar uzakçı seç.
Piper seçsem. Ha, Bonnie seç. Bonnie, Bonnie. Veya Jessie. Ben Piper'ımı seçsem. Ben bir seçeceğim. Ay ay. Arkadaşlar, yüzümü hiç göstermeyi düşünmüyorum. Yani yorumlarda yazmayın, yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ses çıkarsa özür dileriz ya. Özür dilerim. Yani misafirlikte ses çıkabilir. Arkadaşlar, adamlar bot çıktı valla. Arkadaşlar, V S isteyenler gelsin yani. Arkadaşımla da atarsınız isterseniz. Yani arkadaşımın hesabına bakmayın, hesapları gitti. Hesabı çalındı arkadaşımın, yoksa arkadaşım da benim gibi. Böyle hesabı var. Arkadaşlar, video bir yarım saat sürer herhalde. Veya on dakika on beş dakika falan sürer. Ama ilk video olduğu için biz on dakikada keseceğiz. Günaydın anne. Ben oğlun YouTuber oluyor. Edgar yanıma yaklaşamaz. Arkadaşlar, bunlar biraz sıkıntı. Öleceğim. Arkadaşlar, bu maçtan sonra videoyu bitireceğiz.
Bu maçtan sonra ilk videomuzu atacağız. Son tur. Ve ilk videomuzda yeniyoruz. O beni yanına çekerse çok sıkıntı. İlk turu biz nasıl yenmiştik ya? Arkadaşlar konuşamıyorum. Bazen odaklanmamız gerek. Uf, Piper geldi. Piper tekte gider bu arada. Arkadaşlar ikisi de sıkıştı da. Nasıl öldünüz? Arkadaşlar on like gelirse Brawl Stars'ın devamını çekeceğiz. Hadi görüşürüz diğer videoda.